Bektaşi fırına gitmiş, fırıncıya parayı uzatıp "Bir ekmek verir misin?" demiş. Fırıncı parayı alıp ekmeği vermiş. Bektaşi ekmeği alıp çıkarken fırıncı arkasından "Hemşerim, ekmeğin parasını versene" diye seslenmiş. Bektaşi içinden bir la havle çekip "Daha ekmeği almadan verdim ya" dediyse de fırıncıyı ikna edememiş, verdiydin vermediydin derken iş uzamış. En nihayet Bektaşi bakmış ki başka çare yok. Çıkarmış ekmeğin ücretini bir daha vermiş. Vermiş ama bu haksızlık da içine oturmuş. Bektaşi fırından çıkıp bakkala gitmiş. Ekmeğin tutarı kadar bir paraya peynir almış. Bakkal peynirin parasını isteyince daha önceden kendi kendine kararlaştırdığı üzere "Verdim ya" demiş. Bakkal "Allah Allah, hatırlayamadım ama verdim diyorsan vermişsindir" diyerek Bektaşi'yi uğurlamış. Bektaşi dışarı çıkınca Cenab-ı Hakk'a şöyle niyaz etmiş: "Ya Rabbi, başıma geleni sen biliyorsun. Madem ki sen her şeye kadirsin, öyleyse fırıncının fazladan aldığı parayı ondan alıp bakkala ver."